Hayatım sevmekle geçti benim. Bir bir uzaklaşırken tüm sevdiklerim, mezarlarını kazdım kalbimde, en derine. Gözyaşları, ah gözyaşlarım. Eşlik ettiler benim gönül toprağıma, acılarıma, yalnızlığıma ve mutsuzluğuma. Sevgi ve duygularım kutsalımdı benim. Öyle pak sevmiştim ki oysa. Kirletmeden dünyamı ve dünyanızı. Ya siz? Öyle hor gördünüz ki kutsalımı. Kırıldım, yıkıldım ve hüzün tek sırdaşım oldu. İnsan hiç bırakır mıydı kutsal bildiğini? Vazgeçer miydi ondan? Evet. Çünkü anladı yanık yüreğim sevmenin karşılığını. Keder ve nefretten başka bir şey olmadığını. Şiir İbrahim Erkal. Teşekkürler.